Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuşadası'nda çok güzel bir yere geldik. Kuşadası'nın en güzel yerlerden birisi olan Yılancıburnu Güvercinada mevkisine geldik. Ve buraya motor yatımızı getirdik. Motor yatımız satılık. Toplam on altı metre uzunluğumuz var. Ve toplamda dört tane kamerasıyla birlikte iki tuvaleti, iki banyosu bulunuyor. Ayrıca burada iki tane motorumuz var. Yani bu motor yatımızda iki tane motorumuz var. Motorlarımız beş yüzer beygirlik. Toplamda bin beygir gücüne sahip. Şimdi bu güzel ve özel yatımızı birlikte tanıyalım. Şu an yatımızın en üst katındayız. Buradan girişimizi yaptık. Dedik ki buradan başlayalım. Detaylı olarak birlikte alt katları da tanıyacağız zaten. Bu kısımda bir dinlenme yerimiz var, bir oturma yerimiz var. Hemen ön tarafında ise teknemizi kontrol edebildiğimiz dümenimizin olduğu bir bölümümüz var. Ön tarafımızda yine bir alanımız daha var. Onu birlikte alt kata indiğimizde göreceğiz. Hemen arka tarafında bu bölümümüzde bir dinlenme yerimiz var. İsterseniz burada dinlenebilirsiniz, uzanabilirsiniz. Bu arada teknemizin üstünde tentesi var. Mavi olarak tercih edilmiş ve tabii deniz de mavi olduğu için mavi mavi, tekne de beyaz. Çok güzel bir burada atmosfer var açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, hayatınızın geri kalanını bile bu yatta geçirebilirsiniz. Burada çok güzel bir atmosferimiz var. Hemen ön kısmında bu bölümümüzde bir buzdolabımız var. Buraya içeceklerinizi isterseniz koyabilirsiniz. Hemen ön tarafımızda size hemen kısaca göstermek istiyorum. Bu bölümümüzde dümenimiz var. Tabii bu yatımızda iki tane dizel beş yüz beygirlik motorumuz bulunuyor ve fly bridge'imiz var. Motor yatımız fly bridge özelliğine sahip. beş yüz beygirlik motorlarımız da Volvo Penta olarak düşünülmüş, tercih edilmiş. Hemen nereye gidelim? Yatımızın alt katlarına inelim ve birlikte oraları tanıyalım. Evet, şu anda motor yatımızın giriş kısmına geldik. Neresine geldik? Dinlencesine geldik. Burada kimler var? Burada Alex var. Yatımızın sahibi. Hemen tanıştırayım. Ee, Alex abi nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tabii biz samimi olduğumuz için abi diyorum böyle. Kaptanımız da burada. Kaptanım nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Teknemizde yok yok. Herkesin rahat edebileceği bir teknedir.
Evet.
Bakımları yapılmış.
Evet, otopilotumuz var demiştiniz biraz önce.
Otopilotumuz, joystick'imiz, Bowmaster, arka ve ön e, pervanelerimiz mevcuttur.
İki tane motorumuz vardı. beş yüzer beygirlik.
Evet.
Toplam bin beygir gücüne sahip.
Evet.
Modelimiz iki bin altı idi galiba. Biraz önce konuşmuştuk.
Evet, iki bin altı modelimiz var. Bakımları son şeyde yapılmıştır. Herhangi bir sıkıntısı yoktur.
Ben kaptan olarak tavsiye ederim herkese. Çok iyi bir tekne, mükemmel bir tekne.
Süper. Ee, Alex abinin zaten bir tane daha var. Ondan dolayı yani onu da kullanıyor.
Teşekkür ederim geldiğiniz için, çekimleriniz için. Ee, başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz böyle bir fırsatı bize verdiğin için. Şu an dinlence alanındayız ve burada da yerlerde maun ve tik kaplaması bulunuyor. Şimdi yatımızın iç kısmına doğru geçelim, birlikte içerisini tanıyalım. Motor yatımızın şu an salonuna geldik. İlk defa bir motor yatta salondayım. Hemen sağ tarafımda burada bir basamak aşağı indiğiniz zaman bu bölümümüzde bir mutfağımız var. Mutfağımızın alt kısımlarında dolaplarımız var, çekmecelerimiz var. Buraya eşyalarınızı, mutfak gereçlerinizi depolayabiliyorsunuz. Gazlı bir ocağımız var. Burada bir kurutmalığımız var. Bir çeşmemiz, bataryamız bu bölümde yer alıyor. Hemen karşımda ise burada bir mikrodalgamız da bulunuyor. Hemen karşı tarafında salonumuz olduğunu sizlere zaten söylemiştim. Bu kısımda tabii kettle'ımız var. Çay yapmak isterseniz de burada çayınızı yapabilirsiniz. Tavana baktığım zaman led gömme lambalarımız bulunuyor. Hemen bu bölümümüzde kaptan kokpitimiz var. Hemen burada şapkamız da var. Şapkamızı da takalım burada bu şekilde. Hemen kullanmaya başlayalım mı? Tabii birazdan dönüş yapacağız. Dönüş yapmadan önce sizlere burayı tanıtmak istiyorum. Hemen karşı tarafımda yemeğinizi yiyebileceğiniz bu bölümümüzde bir masamız var. Ve masamızın akabinde alt tarafımızda ise hemen burada bir master yatak odası diyoruz biz genelde, biliyorsunuz böyle ana yatak odalarına. Karşı tarafında yuvarlak burada bu bölümümüzde bir yatağımız bulunuyor. Hem sağ tarafta hem sol tarafta ise pencerelerimizi de net bir şekilde görebiliyoruz. Görüyorsunuz, bakın burada perdeleri de bulunuyor. Eğer ki ışıktan rahatsız olursanız perdeyi de bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Tam karşında dolabımız var. Eşyalarınızı bu bölümde depolayabiliyorsunuz. Ve bu odamızın içerisinde neyimiz var? Bir tuvalet ve bir duş alanımız var. Yani burası master yatak odası olduğu için de burada bir tuvalet ve bir duş alanımız da bulunuyor. Yine burada dışarıya görebildiğiniz bir penceremiz var. Hemen karşı tarafımızda bir evyemiz, sol tarafında bu bölümümüzde bir tuvaletimiz var. Bu kısımda ise bir duş yerimiz var. Duşunuzu da burada odanızın içerisinde alabiliyorsunuz. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim size. Burada yaz kış bile yaşayabilirsiniz. Hem denizin içindesiniz hem evdesiniz. Gerçekten de çok ilginç. Hemen karşı tarafında bu bölümümüzde yine bir tuvalet ve bir duş alanımız daha var. Aynı biraz önceki odamızın içerisinde olduğu gibi aynı şekilde burada da bir duş alanımız ve bir tuvaletimiz de bulunuyor. Tabi burada çıktığım zaman bir koridorumuz var küçük. Hem sağ tarafımda hem sol tarafımda burada iki tane yatak odamız var. Hemen odalarımızın içerisini birlikte tanıyalım. İki kişinin rahat bir şekilde yatabileceğini görebiliyoruz ve burada yine penceremiz de bulunuyor. Üst tarafında eşyalarınızı depolayabilmeniz için bir dolabımız var ve aynı şekilde burada sol tarafında ise yine burada da eşyalarınızı depolayabileceğiniz bir alanımız da bulunuyor. Ve bu odamızın içerisinden de nereye gidiyoruz? Tuvalet ve banyomuza gidebiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim. İçeride bir tane tuvalet ve banyomuz olduğunu göstermiştim sizlere. Ortak bir tuvalet banyomuz var. Buradan da kapısından içeriye isterseniz girebiliyorsunuz. Yine tam karşı tarafında bir yatak odamız daha var. İsterseniz burada iki kişi daha uyuyabiliyorsunuz.
İki kişilik daha burada yatağımız bulunuyor. Hemen kısaca burayı tanıyalım birlikte. Şu anda diğer yatak odamıza geldik. Yani üçüncü yatak odamıza geldik. Üçüncü yatak odamıza geldiğimiz zaman da burada yine iki kişinin rahat bir şekilde uyuyabileceğini görebiliyoruz. Hatta benim boyum bir seksen ve yani siz hesap edin, şu an rahat bir şekilde burada bir seksen boyumla tabii ki rahat bir şekilde burada yatabiliyorum ve burada gün ışığını da görebiliyorum. Yine burada da penceremiz var. Hem havalandırma olarak tercih edebiliyorsunuz hem de ışıklandırma olarak burayı kullanabiliyorsunuz. Karşı tarafında yine bir dolabımız var. Dolaba da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şimdi teknenin en güzel yerine gidiyoruz. Ön tarafına gidiyoruz. Hadi bakalım, devam. Yatak odalarımızı tanıdık. Şimdi yatımızın ön tarafına doğru geçeceğiz. Geçerken hemen arka tarafımızda bir şey göstermek istiyorum size. Bu bölümümüzde yerlerde söylemiştim, maun ve tik ağacı kullanılmıştı. Hemen karşı tarafında da burada güneşliklerimiz de bulunuyor. Yani isterseniz güneş geldiği zaman bunları da kapatabiliyorsunuz. Ve bu bölümümüzde tavanlarda led aydınlatmalarımız da bulunuyor. Şimdi motor yatımızın ön tarafına doğru geçelim. Ön tarafını birlikte tanıyalım. Gerçekten çok güzel. Ben çok keyif alıyorum şu anda. Eminim sizler de şu anda keyif alıyorsunuz. Bu arada tabii ki drone görüntülerini de sizlerle paylaşıyor olacağız ekranlarda. Gerçekten de çok güzel drone görüntüleri çektik. Yatımızın ön tarafına geldik. Bu bölümümüzde güneşlenme alanımız var. Hatta ben buna güneşlenme terasımız diyeyim. Karşı tarafımda bu bölümümüzde isterseniz güneşlenebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Yatımızın şu anda ön kısmındayız. Ve karşı tarafında biraz önce içerisine girmiştik. Orada kokpitimiz var ve oradan da bu bölümü görebiliyorsunuz. Karşı tarafında hatta cam sileceklerimiz de var. Yani yağmurlu havalarda isterseniz yatınızda yağmur yağdığı zaman şu şekilde aynı arabalarda olduğu gibi sileceklerimiz de bulunuyor. Dilim döndüğü kadarıyla Mustafa ile birlikte böyle yatımızı tanıtmaya sizler için çalıştık. Bu yatımızın fiyatına da yorumlardan ya da açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bu arada ekrandaki çıkan telefon numaralarından bizi arayabilirsiniz. Eğer sizin de böyle güzel yatınız varsa veya güzel böyle evleriniz varsa bizi arayarak böyle güzel tanıtımlar da sizler için yapabiliriz. Bugün yine çok güzel, keyifli bir videonun daha sonuna geldik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kameranın arkasında tabii ki Mustafa var. Mustafa'ya özellikle çok teşekkür ediyorum. Ve bu yatımızın sahibi Alex'e de çok teşekkür ediyorum. Kaptanıma da ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sağ olsun bizleri buraya getirdi. Bu güzel çekimi bugün hep birlikte keyifle yaptık. Bu yatı da satın almak isterseniz ekrandaki telefon numarasından bizi arayarak bu yata bakabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.